Bayanlar, acımasızca dürüst olabilir miyim? Hissettiğinizden daha yaşlı görünmenin en hızlı yolu kırışıklıklar, saçlar ya da kilo bile değil, bluzunuzdur. Evet, tek bir bluz sizi ya zarif ve zahmetsiz gösterebilir ya da anında modası geçmiş gösterebilir. Ve elli yaş üstü kadınların çoğu farkında olmadan tam olarak aynı hataları yapıyor. Kaç kez dolabınızdan bir bluz çıkardınız çünkü rahattı ya da yıllardır elinizde vardı. Sadece aynaya bakıp bir şeylerin yolunda olmadığını hissetmek için. Belki çok boldu, belki yanlış yerlerde yapıştı ya da belki de sizi basitçe yorgun gösterdi. Sorun sen değilsin, bluzdur. Bu içerikte elli ve yetmiş yaş üstü kadınların kaçınması gereken bluz hatalarını keşfedeceğiz. Ve daha da önemlisi, bunları nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Çünkü gerçek şu ki zarafet için yaş sınırı yok. Sadece birkaç akıllı seçimle en iyi özelliklerinizi vurgulayabilir, kendinize tekrar güvenebilir ve sonunda içinizde hissettiğiniz kadar canlı görünebilirsiniz. Bluzlar neden önemli? Bluzlar bir kadının gardırobundaki en hafife alınan parçalardan biridir. Düşünün, bluz yüzünüze en yakın duran parça, omuzlarınızı çerçeveler, insanların duruşunuzu görme şeklini biçimlendirir. Pantolon veya eteklerin aksine konuştuğunuzda, gülümsediğinizde veya bir odaya girdiğinizde bluz her zaman görüş alanındadır. Başka bir deyişle, bluzunuz siz tek kelime etmeden önce konuşma konusudur. elli ve altmış yaş üstü kadınlar olarak giyimle ilişkimiz sık sık değişir. Çoğumuz önce rahatlık isteriz, bazılarımız alçak gönüllülük. Diğerleri tanıdık göründükleri için her zaman giydiğimiz stilleri giymeye devam ederiz. Ama işte gerçek. Bir bluz ya zarafetinizi vurgulama ya da onu önemsizce gizleme gücüne sahiptir. Psikologlar bunun adını giysi bilişi koymuşlar. Giydiğimiz giysilerin sadece başkalarının bizi görme şeklini değil, kendimizi görme şeklimizi de değiştirdiği fikri. İyi seçilmiş, uygun ve düşünülmüş bir bluz sadece vücudunuzu güzelleştirmekle kalmaz, güveninizi, duruşunuzu, hatta günlük yaşamda kendinizi taşıma şeklinizi etkiler. Hata bir. Aşırı büyük ve şekilsiz kesimler, dürüst olalım. Çoğumuz çok anlaşılır nedenlerle bu alışkanlığa düşüyoruz. Büyük bedenler rahat görünür, hoşgörülü görünür ve çoğu durumda artık kendimize güvenmediğimiz vücut bölümlerini gizlememize yardımcı olur gibi görünür.
Ama işte sorun, aynada güvenli görünen şey her zaman gerçek hayatta zarafete dönüşmez. Bir bluz çok büyük, çok kare veya tamamen yapısız olduğunda vücudu gizlemez, aslında tam tersini yapar. Çerçeveyi daha geniş gösterir, duruşunuzu aşağı çeker ve hiç kilolu olmasanız bile kilo izlenimi verir. Doğal silüetinizi vurgulamak yerine onu siler ve sizi gerçekte olduğunuzdan daha yaşlı ve daha az bakımlı gösterir. Çözümler. Ha, hafif konturlu kesimler arayın. Pensli bir bluz, sarma etkili bir bluz, yapışmadan beli hafifçe tanımlayabilir. Oranları dengeleyin. Daha bol bluzları seviyorsanız onları dar pantolonlar veya kalem eteklerle giyin. Uzunlukla oynayın. Çok uzun olan aşırı büyük bluzlar genellikle bacakları kısaltır. Kalça ortasında biten bluzları deneyin veya yarım sıkıştırma tekniğini kullanın. Katmanlama stratejik kullanın. Hafif bol bir bluz, yapılandırılmış bir ceketin altında zarif görünebilir. Hata iki. Aşırı kalabalık. Desenler kalabalık ve kaotik desenler, stil söz konusu olduğunda fayda sağlamaktan çok zarar verebilir. Aşırı kalabalık desenlerin sorunu sizinle rekabet etmeleridir. Yüzünüze, gülümsemenize, enerjinize dikkat çekmek yerine tüm dikkati kendilerine çekerler. Gürültülü çiçekler, dev kıvrımlar, çarpışan renkler veya kalabalık baskılar, tasarımcıların görsel dağınıklık dediği şeyi yaratır. Doğal güzelliğinizi güçlendirmek yerine sizi bunaltırlar. Çözümler. Daha narin baskılar seçin. Narin çiçekler, ince puanlar veya yumuşak geometrik şekiller düşünün. Daha az renkle sınırlayın. iki veya üç koordineli ton içeren bir bluz, çarpışan on renkli olandan çok daha zariftir. Ölçeği avantajınıza kullanın. Büyük ve cesur baskılar küçük bedenleri bunaltabilir. Orta küçük baskılar daha evrensel olarak yaraşır. Dikey veya çapraz çizgiler. Figürü uzatabilir ve inceltebilir. Hata üç. Yanlış yaka, bluzunuzun yakası alabileceğiniz en güçlü stil kararlarından biridir. Neden? Çünkü yakanız sahip olduğunuz en önemli özelliği çerçeveler. Yüzünüzü. Boynunuzun ne kadar uzun göründüğünü, duruşunuzun nasıl göründüğünü ve hatta ne kadar genç veya canlı göründüğünüzü etkiler. Çok yüksek yakalar, boğazlı veya boyun düğmesine kadar iliklenen bluzlar boynu kısaltabilir ve düşük omuz illüzyonu yaratabilir. Diğer uçta derin dekolteler yersiz görünebilir. Güzelleştiren yakalar. V yaka. Boynu uzatır, dikey çizgiler yaratır ve bakışı yüze doğru yukarı çeker. Tekne yaka. Bu zarif şekil omuzları hafifçe genişletir, vücudu dengeler. Açık yaka veya yırtmaç.
Üstte hafifçe açık bırakılan bir bluz doğal bir V şekli oluşturur. Yuvarlak yaka. Yumuşak yuvarlak yaka. Daha kısa boyunlu kadınlar için iyi çalışır. Hata dört. Yapışan materyaller. Yapışan materyaller vücut üzerinde güzel düşmez, tutunurlar. Vücut üzerinde zarif bir şekilde akmak yerine çizgileri, kıvrımları ve duruş değişikliklerini abartırlar. Belin etrafındaki gevşeklik vurgulanır. Sütyen askısının kıvrımı açığa çıkar. Güzelleştiren materyaller. İpek veya saten karışımları. Zarif bir şekilde oturur ve bir lüks dokunuşu ekler. Saten, pamuk veya poplin. Şekli tutacak kadar sert, rahat kalmak için yeterince yumuşak, keten karışımlar. Nefes alabilen doğal ve zamansız hamı krep kumaşlar. Güzel oturur ve her kıvrıma yapışmaz. Ta. beş Modası geçmiş detaylar. Giysiler kendi dillerini konuşur. Aşırı büyük omuzlu bir bluz hemen bin dokuz yüz seksenleri fısıldar. Kat kat fırfır ve fiyonklu bir üst bin dokuz yüz doksanları veya iki binlerin başını hatırlatabilir. Nasıl modernleştirilir? Omuz pedleri. Hacimli omuz pedli bir bluzunuz varsa sadece çıkarın. Aşırı fırfır veya fiyonklar. Zarif pantolon ile kontrast için dengeleyin. Eski düğmeler. Modası geçmiş plastik düğmeleri inci, boynuz veya metal düğmelerle değiştirmek bir bluzu dönüştürebilir. Geniş kollar. Özenle yuvarlayın veya hafifçe ayarlayın. Hata altı. Yanlış uzunluk ve oranlar. Çok uzun bir bluz silüetinizi yutabilir ve daha kısa görünmenizi sağlayabilir. Çok kısa bir bluz vücudunuzu yanlış yerden kesebilir. Güzelleştiren uzunluklar. Kalça ortası uzunluğu. Bu genellikle en uygun noktadır. Aşırı uzun tuniklerden kaçının. Bacakları kısaltabilir. Yarım sıkıştırma tekniğini kullanın. Bluzun sadece ön kısmını bele sokun. Kemer veya katman ekleyin. Daha uzun bir bluz üzerine iyi yerleştirilmiş bir kemer anında dengeyi geri getirebilir. Hata yedi. Yanlış renkler. Renkler ışığı cildinize yansıtır. Yanlışları gölgeleri yansıtırken doğruları parıltıya yansıtır. Yaşlandıkça doğal renk tonumuz değişir. Bir zamanlar koyu olan saç şimdi gümüş, gri veya daha açık olabilir. Cilt tonları yumuşayabilir. Güzelleştiren renkler. Açık nötr tonlar. Fil dişi, sıcak bej ve açık gri, parlak beyaz veya düz siyahtan çok daha iyi olgun cildi güzelleştirebilir. Mücevher tonları. Zümrüt yeşili, safir mavisi, derin turkuaz veya bordo gibi zengin tonlar tene hayat getirir.
Bulanık renklerden kaçının. Kahverengi sarılar, tozlu griler veya soluk zeytinler genellikle cildin yorgun görünmesini sağlar. Narin pastel renkler, lavanta, pudra pembesi veya gök mavisi. Akıllıca nasıl alışveriş yapılır? Akıllı alışveriş, ezici ve ilham vermeyen bir dolabı giyinmeyi kolay, keyifli ve zarif hale getiren bir dolaba dönüştürmektir. Akıllı alışveriş için ipuçları. bir. Yaşam tarzınızla başlayın. Alışverişe gitmeden önce gerçek hayatınızı düşünün. İçici uyum ilk sıradadır. Trende karşı her zaman uyumu önceliklendirin. Renk düşünerek satın alın. Sizi avantajlı gösteren renklere odaklanın. Dördüncü, materyal önemlidir. Güzel düşen materyallerden bluzlar seçin. Beşinci, çok yönlülüğe yatırım yapın. yirmi farklı şekilde giyebileceğiniz bir parça daha iyi bir yatırımdır. Altıncı, üç kıyafet kuralı. En az üç farklı kıyafette işe yaradığını anında hayal edemiyorsanız bir bluz satın almayın. Kasıtlı alışveriş yapın, duygusal değil. Sadece bir boşluğu doldurmak için alışveriş yapma cazibesine direnmek, sonuç moda, katı kuralları takip etmek anlamına gelmez, kendini onurlandırmak demektir. Hayatın bu aşamasında güveni, zarafeti ve kişiliğinizi yansıtan bir şekilde giyinme hakkını kazandınız. Bir bluz sadece giysi değildir, onu giyen kadın için bir çerçevedir ve o kadın siz en iyi ışıkta görülmeyi hak ediyorsunuz. Stil, dünyaya hala canlı, sürekli evrim geçiren ve her zaman olduğu gibi hala güzel olduğunuzu göstermenin en basit yollarından biridir. Bluzla ilgili değil, onu giyen kadınla ilgili. Ve iyi seçtiğinizde, giysilerinizi niyetle taşıdığınızda sadece vücudunuzu giydirmiyorsunuz, ruhunuzu onurlandırıyorsunuz. Kendine güvenmeye devam et, parlak kalmaya devam et.